Havuz oda olarak bilinen 33.1. kat, ılık dalgalanan suya hafifçe batmış, birbirine bağlı odalar ve koridorlardan oluşan geniş bir komplekstir. Seviyenin her alanı tek tip havuzlardan ve koridorlardan anormal şekilli alanlar kadar boyut ve yapı açısından büyük farklılıklar gösterir. Katın duvarları, tavanları ve zemini aynı beyaz seramik karolardan yapılmış gibi görünüyor. Bu fayanslar tüyler ürpertici derecede kusursuzdur. Hepsi birbirinin aynısı ve parlak yüzeylerinde en ufak bir hasar dahi yoktur. Seviye 33.1'in mimarisi çeşitlidir ancak tasarımı kesinlikle ve kesinlikle katıdır. Seviyenin tüm alanları birbiriyle anlamsız bir şekilde bağlantılı ve hiçbirinin kolayca tanımlanabilir bir amacı yok. Her alanın kullanım amacını belirlemek zor olsa da 33.1. seviyesinin geometrisindeki anormallik onun sahip olabileceği herhangi bir varsayılan amacı geçersiz kılmaktadır. Bazı bölgelerde pratik olamayacak kadar büyük olan sütunlar sudan dışarı taşmaktadır. Işık düzensiz açılardan yansıtılıyor ve bazı alanlar tamamen karanlık kalabiliyor ve bazı merdivenler doğrudan derin su havuzlarına iniyor. Bu derin alanlara girişler genellikle inen merdivenler veya doğrudan su altı delikleri şeklinde bulunur. Havuzun içinde barındırdığı tehlikeler nedeniyle bu alanların keşfedilmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Uygun ekipman olmadan uygun aydınlatma ve çıkış noktalarının bulunmaması nedeniyle seviyenin derinliklerinde kolaylıkla boğulabilirsiniz. Suyun sıcaklığı garip bir şekilde sabit. Hiçbir ışığın ulaşmadığı havuzun karanlık bölgelerinde bile suyun sıcaklığı hala sabittir. Yapılan inceleme sonucunda havuzun seviyesindeki suda Epsom tuzu yani magnezyum sülfat izleri bulunmuştur. Bu bileşik vücutta uzun süre bekletildiğinde doğal olarak rahatlatıcı bir etkiye sahip olur ve çoğu bölgedeki kasları ve diğer vücut ağrılarını hafifletebilir. Bununla birlikte suda çok sayıda bilinmeyen bileşen izleri de bulundu. Bu maddelerin özellikleri hala gizemini koruyor ancak kendi içinde anormal olduğu bildirilen suyun hafifletici etkilerine katkıda bulunduğundan şüpheleniyor. 33.1. tabakayı kaplayan su tabakasında hiç bozulmamış olmasına rağmen bilinmeyen bir şekilde minimal ve sürekli bir dalgalanma meydana gelmektedir. Bu dalgalanmanın seviyenin belirli bir noktalarında mı kaynaklandığı yoksa suyun kendisinden doğal bir özelliği mi olduğu bilinmiyor. Ancak bazı gezginler şöyle söylüyor: seviyenin kendi gelgit kuvvetlerini geliştirebilecek kadar büyük olabileceğini düşünüyorlar. Seviye 33.1'deki ses çok değişiyor. Gezginler çeşitli şekillerde etkilenir. En yaygın etkiler tüm gürültünün hızlı bir şekilde azalması, normalde olduğu gibi yankılanmaması ve boğuk veya boğuk hissi vermesidir. Bunun temel olarak alışılmışın dışında davranan suyun sesinden kaynaklandığı şüpheleniyor.
Bazı taramalarda suyun sesi sakin, neredeyse sakinleştirici gibi görünürken daha nadir durumlarda hızlı sinir bozucu hale gelebilir ve diğer sesleri bastırır. Farklı etkilerin kişinin hayatından ya da geçmişinden kaynaklanabileceğine inanılsa da suyun subjektif etkilerinin nedeni hala araştırma konusu olmaya devam ediyor. Varlıklar tamamen yaşamdan yoksundur. Bu seviyede varlıklar veya diğer gezginlerle kayıtlı bir karşılaşma yaşanmadı. Bunun seviye 33.1'deki şimdiye kadar bilinmeyen bir yalıtım özelliğinden mi kaynaklandığı yoksa seviyenin içinde bir başkasıyla karşılaşamayacak kadar hayal edilemeyecek kadar büyük olup olmadığı bilinmiyor. Animasyonlu yaşam eksiğinin yanı sıra seviyede hidroid vebası olan bir varlık keşfedildi. Hidroid vebası, yaygın olarak hidroid olarak bilinen hidroid vebası, seviye 33.1'in karanlık bölgelerindeki suda bulunan bir bakteridir. Hastalık en çok terk edilmiş havuzlarda olmak üzere tedavi edilmemiş ve durgun su kütlelerinin etrafında gizleniyor. Birçok çevresel faktör nedeniyle ortaya çıkabilir ve yüzme havuzlarında klor eksikliği nedeniyle hızlı yayılır. Hidroid esas olarak bakteriyi içeren havadaki parçacıklar veya hastalığı içeren içme suyuyla bulaşır. Enfekte olan insanların derileri soyulabilir ve bulaşıcıdır. Hastalığın halsizlik, yüksek ateş, şiddetli ağrı ve enfeksiyonun uzun sürmesi durumunda muhtemelen delirium gibi birçok semptomu da vardır. Seviye 33.1'in doğası gereği hidrolitin kişiler arası yayılımı endişe verici değildir. Ancak ilacın bulunmaması nedeniyle semptomların etkileri bu düzeyde kötüleşebilir. Üsler, ileri karakollar ve topluluklar. Seviye 33.1'in izole edici doğası nedeniyle toplulukların varlığının sürdürülmez olduğu düşünülmektedir. Seviye 33.1'in girişleri. 7. seviyedeki bazı sualtı noktaları bu seviyeye yol açabiliyor. Seviye 58 ve seviye 119'daki sular bu seviye 201'deki havuzlara dalmak kişinin bu seviyede yeniden yüzeye çıkmasına neden olabiliyor. 467. kattaki kafesli tüneller genellikle bu kattaki tünellere sorunsuz bir şekilde ulaşır. 189. kattaki uzun kavisli koridorlar genellikle bu kata çıkar. En yaygın olarak duş alanlarında bulunur. 30. seviyedeki porselen karo alanları nadiren bu seviyeye çıkar. Seviye 132'deki su altında kalan alanlar seviye 33.1'e çıkabilir. Nadir durumlarda olsa 130. seviyedeki su altı alanları bu seviyeye giriş görevi görebilir. Seviye 33.1'in girişleri seviye 330'un Kuarkor ve Humania bölgelerinde bulunabilir. 806. kattaki parlak demir kaydıraklar kişiyi bu seviyeye taşıyabilir. Seviye 33.1. kitabındaki şarkıyı seviye 32'de piyanoda çalmak sizi bu seviyeye taşıyabilir. Seviye 33.1 katından çıkmak. Bu bölümün karanlık ve kasvetli bölgelerinde dolaşmak Sizi genellikle farkında olmadan seviye 33.2'ye çıkarabilir. 33.1. kattaki uzun koridorlar nadiren de olsa 4442. kattaki duş bloklarına çıkarmaktadır. Suyun bulunmadığı ve naylonla kaplanmış uzun koridorlar eninde sonunda seviye 31'e yol açabilir. Tavsiye edilmese de neredeyse susuz mavi yeşil kiremitli koridorlar 189. kattaki duşlara yol açabilir. Bu kattaki kapalı tüneller seviye 43'e çıkabilir. Kendinizi suyun su buharı oluşturacak kadar sıcak olduğu seviye 33.1 alanlarına kaptırmak sonunda seviye 533'teki kaplıca havuzlarında yeniden yüzeye çıkmanıza neden olabilir. Seviyedeki bazı sualtı alanları girişlerle birlikte seviye 467'ye veya seviye 132'ye çıkarabilir. Dipnotlar. Bu tür kararların çeşitli yıkıcı güçlerle test edilmesi bunların neredeyse yok edilemez olduğunu göstermiştir. Sonuç olarak seyahati kolaylaştırmak için seviyenin duvarlarına delik açmak olağan mevcut teknolojiyle mümkün olmadığı değerlendirilmektedir. Bu tuhaf yapılar çok sayıda teori ve spekülasyona yol açmıştır. Ancak bunların hiçbirinin mantığında boşluklar yoktur. Her ne kadar katın kaotik mimarisi hakkında şu ana kadar net bir sonuca ulaşılmamış olsa da bazıları sualtı merdivenlerinin varlığının katın suya batmadığı olası bir geçmişe işaret edebileceğini öne sürüyor.